Perdeleri açtım kızım. Bugün senin için en güzel gün. Hadi bakalım kalk.
Ne? En güzel gün mü?
Hadi bakalım şimdi ne yapacağını biliyorsun. Hemen üniformanı giy ve hazırlan. Biz seni mutfakta bekliyoruz.
Güzel gün mü? Ha, karne günü.
Ondan sonra da adam bir tane sol crush yaptı. Oo, çok pisti. Hemen görmeliydin. O kadar fazla. Oo, adama yuh dedim yani. Bir kan falan çıktı yani.
O öyle mi baba? Çok güzel yapmıştın. Ben de öyle yapacaktım ama yapmadım.
Oo, ama öyle yapmıştım ya. Ne kadar fazla kan çıktığını görmeliydin.
Hiçbir şey anlamıyorum ama yine de seni taklit etmek istiyorum.
Ne? Ne?
Yok bir şey.
Neyse kızım sen geç, ben sana biraz çay koyayım. Ben de çay istiyorum.
Tamam.
Kocacığım hani sen kilo verecektin? Çay kilo yapmaz. Ah, tamam. O zaman sana su koyacağım. Hayır. Su da mı istemiyorsun? İstiyorum. O zaman sana bir tane su koyayım. Ama bugün diyet günüm değil. Peki sana birazcık meyve suyu koyayım. Böyle iyi mi? Hı? Evet. Teşekkür ederim. Tamam kızım, sana da çay koyayım.
Hiçbir şey anlamadım.
Evet zaten koymuştum ocağa, şimdi olmuş olmalı. Al bakalım kızım.
Teşekkürler anne.
Hemen iç de hazırlan. Yani hazırlanmışsın zaten. O zaman ben hazırlanayım, sonra da çıkalım birlikte.
Tamam.
Değişelim mi?
Hayır.
Geldim kızım.
Ben de çayımı bitirdim.
Tamam o zaman. Hadi gidelim motora.
Ay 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 ay. Öne binebilir miyim?
Üzgünüm tatlım.
Ha, peki.
Hadi bakalım. Gidiyoruz. Tü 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 tü. Hadi bakalım kızım, in.
Görüşürüz anne.
Görüşürüz. Öğretmenim hala neyi bekliyoruz?
Beni.
Evet. Sanırım herkes burada. Evet, yoklamamızı alalım. Ve son olarak sende.
Bırak. Ay pardon.
Kafam. Evet, şimdi şurayı açalım.
Ve evet, herkesin karnesi burada çocuklar. Çok heyecanlı olmalısınız. Ama söyleyeyim, oy. Çoğu kişi 5 aldı, hepsi 5'er. Ama çoğu kişi. Bazılarında 4 var, üzgünüm. Her neyse çıkartalım şimdi. Evet, önce buldum, kura çekelim. Şunu içine atalım bir saniye. Evet, kura çekiyoruz. Alex. Evet, çocuklar şurada 1500 falan yazıyor. Onlara aldanmayın. Onlar sadece sizin numaranız falan yani. Evet Alex, gel bakalım. Woohoo! Salınıcı. Canım böyle konuşma. No. Ve son olarak Sandy. Son olarak sen çıktın canım. Çok beklemiş olmalısın. Neyse al bakalım. Aa, kaç aldın Sandy?
Hepsi 5.
Öyle mi?
Öyle.
Güzel. Ben bir tane 4'üm var. <laughs> Akıllım. O ders saatleri. Oh. Gel sana göstereyim seninkini. Ters çevir. 10 mu? O okul numaran. Oh. Yay! Hepsi 5. Teşekkürler Alex. No problem. Evet çocuklar. Hepinize sağlıklı ve uzun ve mutlu sene... Ay, sene diyorum ya. Bu birinci dönemde mi çocuklar? Yes. O zaman herkese güzel 15 tatiller. Ödevlerinizi yapmayı ve kitaplarınızı okumayı ihmal etmeyin.
Tamam.
Tamam. No problem. Hepinize iyi tatiller. Çıkabilirsiniz. Aileleriniz ve servisleriniz dışarıda bekliyor.
Anne.
Aa, kızım.
Hepsi 5.
Oo, çok iyi. Seni ödül olarak hamburger yemeye götüreyim mi?
Tamam.
Hadi gidelim. Dın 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 dın.
Videoyu beğenip yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.
Ve ayrıca istek videolarınızı buraya yazın. Ayrıca 981 abone için çok teşekkür ederiz. Hepiniz bizim ailemizdensiniz. Sizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Bye.